on beş Aralık iki bin yirmi iki Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Federal Meclis doğalgazda ve elektrikte tavan fiyat yasasını onayladı. Mart ayında yürürlüğe girecek ama geriye dönük Ocak'tan itibaren uygulanacak. Böylelikle evler ve özellikle de sanayi işletmeleri aşırı yüksek fiyatlardan korunmuş olacak. Bu yasa iki yüz milyarlık destek paketinin en önemli ayağı. Federal Konsey'de, Eyaletler Meclisi'nde de onaylanması lazım. Sonra yürürlüğe girecek. Evlerde doğalgazda megawatt saat başına on iki sent indirim anlamına geliyor. elli milyon avrodan fazla destek verilen şirketlere bu sene için yıl sonunda kar payı ödemesi yapılmayacak. Olsun, seneye yaparlar. Çünkü pandemide yapmışlardı. Kısa çalışmaya geçti büyük büyük holdingler. Vatandaşa damlayla verdiler yardımları üç yüz beş yüz. Holdinglere hortumlarla akıtıldı. Sene sonunda da kar payı dağıttılar. Sonuç milyarlara milyarlar katıldı. Halk ay sonunu getiremiyor. Ama bu sefer hükümet biraz daha akıllı davrandı. Ocak ayından itibaren doğalgaz ucuzlayacak ancak hepsi değil. İlk yüzde seksenlik kısmı, tüketimin geri kalanı yine piyasa fiyatından verilecek. Dolayısıyla tasarruf yapmakta fayda var. Bedava bile olsa tasarruf yapmalıyız. Çünkü gaz depolarımız boşalıyor, yapmak zorundayız. Kış çok soğuk geçerse sorun yaşayacağız. Bunu önlemek için hükümet sıvılaştırılmış doğal gaz terminalleri kuruyor. Amerika'dan, Kanada'dan gaz getirip kullanacak ama bu hemen olmuyor. Dolayısıyla bir süre eldeki gazla idare etmemiz gerekecek. Federal Ağ Ajansı Başkanı Müller A R D yayınında yine tasarruf çağrısı yaptı. Bu Aralık son on yılın en soğuk Aralık ayı oldu. Doğalgaz depolarının doluluk oranı sadece bir günde yüzde bir azaldı. Bu şekilde tüketim devam edemez dedi. En az yüzde yirmi tasarruf yapmak lazım. Her odayı ısıtmanız gerekmiyor diye konuştu. Zaten ısıtmıyoruz her odayı, merak etmeyin. Çalışma Bakanı Heil emeklilik yaşının yetmiş yetmiş beşe çıkarılmasına karşıyım dedi. Sağ olsun, ne kadar iyi bir insanmış. Zaten altmış yedi. İyice delirdiler. Bol keseden atmaya başladılar. sekiz saatlik çalışma süresi de kaldırılmayacak. Bazı uzmanlar bırakın insanlar çalışabildiği kadar çalışsın görüşünde ama Çalışma Bakanı işçi sağlığı açısından buna karşı çıktı. Gerçi zaten çok daha fazla çalışanlar var. Kağıt üstünde yasak ama gidin havalimanına, inşaatlara on altı saat çalışan bulursunuz. Kağıt üstünde on iki avrodan az para almak yasak, kaçak çalışmak yasak ama gidin bulursunuz. dört beş avroya çalıştırılan, pasaportu elinden alınan, tehdit edilen insanlar var. Taşeron firmalar üstünden sürekli yerleri değiştirilip sömürülen, en sonunda tazminatsız kapıya konulan yüz binler var. Sonuç baldızın üstüne bir firma aç, devam et. Maalesef sistem bu. Çalışma Bakanı iyi niyetli bir insansın ama her şey Berlin'de o yüksek binalarda önüne konan raporlarda yazdığı gibi değil maalesef. İstersen bir gün gel halkın arasına karış, sana gerçekten neler dönüyor anlatalım.
Avrupa Merkez Bankası beklendiği gibi faiz arttırımına devam etti. elli baz puan daha arttırdı. Avrupa'da faizler iki bin sekizden bu yana en yüksek seviyeye yükseldi. Üst üste dört kere faiz arttırılmış oldu. Faiz arttırımının devam etmesi bekleniyor. Bu durumda emlak piyasasında da düşüş beklentisi oluyor. Türkiye Merkez Bankası faiz arttırmıyor. Bu yüzden avro T L karşısında değer kazanıyor. Bugün on dokuz seksene kadar çıktı. Thüringen İçişleri Bakanı Mayer aşırı sağcı A F D'nin kapatılması için hazırlanılmasını istedi. Parti açıkça anayasa karşıtı, demokratik düzeni ortadan kaldırma niyeti var. Darbe girişiminde eski milletvekilleri rol oynadı. C D U lideri Merz, yasaklamayı yararlı bulmuyorum, yeni partide yer alıyorlar dedi. O zaman yeni partiyi de yasaklarsınız. A F D Thüringen'de anketlerde birinci, yüzde yirmi beş ile en yüksek oyu alıyor. Aşırı sağcılar her ülkede demokrasiden yararlanırlar, seçimlere girerler, sonra ilk fırsatta demokrasiyi ortadan kaldırırlar. Almanya'da an itibarıyla dokuz buçuk milyon kişi hasta. Solunum yolu enfeksiyonları, mide bağırsak sendromları sekiz kişiden birini hasta etti. Hastanelerin kapasitesi zorlanıyor. Eczanelerde ilaç sıkıntısı yaşanıyor. Soğuk havalar ve yoğun kar yağışı yüzünden hastalıklar arttı. Yüzlerce uçuş iptal edildi. Buzlanma yüzünden kazalar oldu. Sokakta düşüp yaralanan yüzlerce kişi var. Herkese geçmiş olsun. Aman dikkat. Kar yağışı yarın da devam edecek. Sıcaklıklar eksi altı dereceye kadar düşecek. Avusturya'da hastanelerde ve huzur evlerinde uygulanan üç G kuralı yarından itibaren kaldırılıyor. Maske mecburiyeti devam edecek. Sağlık Bakanı salgın artık baskın değil dedi. Ancak maske diğer virüslere karşı koruma da sağlıyor. Maskeler çıkınca bakın herkes hasta oldu. Maliye Bakanlığı Avusturya'da bakanlık adına gönderilen sahte S M S'lere karşı da uyarıda bulundu. yedi yüz otuz avro vergi iadesi diye mesaj atıyorlar. Özel bilgiler istiyorlar. Bu mesajlara itibar etmeyin. Kesinlikle bilgilerinizi vermeyin. Aynısı Almanya'da da yapılıyor. Amsterdam'da dar gelirli vatandaşlara ücretsiz toplu taşıma geliyor. doksan dakika boyunca tüm ulaşım araçlarında geçerli olacak bir bilet. Yararlanmak için gelirinizin asgari ücretten en fazla yüzde otuz daha yüksek olması lazım. Diğer vatandaşlar için bilet ücretlerine ise zam gelecek. Her ülkede orta sınıf siliniyor. İki sınıf kalacak yakında, zenginler, fakirler. Çünkü orta sınıfı kasten yok ediyorlar. Dar gelirlilere destek verilsin güzel. Zenginlerin zaten tuzu kuru ama aradakiler hep gelir kaybı, refah kaybı. Avrupa Birliği projesi Avrupa işçi sınıfını kötü etkiledi. Ücretleri düştü. Eğitim, sağlık gibi hizmetler artık eskisi kadar gerekli görülmemeye başlandı. Çünkü işçi boldu. İşçiye bakmaya, yatırım yapmaya değmezdi. Geldiğimiz nokta ortada. Eczanelerde ilaç bulamıyoruz Avrupa'da. Bunu Türkiye'de sokak röportajında söylerseniz sizinle dalga geçerler ama ilaç yok.
İnsanlar çocuğuna ilaç alacak, ilaç yok. Sağlık sistemi özel devlet diye ikiye bölünmüş durumda. Film çektireceksin, özel sigortan varsa hemen gel, yoksa iki ay sonra gel. Ameliyatlar erteleniyor. Burası Bugu Bugu adaları değil. Açlık var mı? Yok. Sefalet yok. Savaş yok. Hiçbir şey yok. Ne var? Beceriksiz yöneticiler var. Gerçekten ayıp. Sorunları hep yanlış yerde arıyoruz. Sistematik bir sorunun içindeyiz aslında. Nasrettin Hoca evinin anahtarını kaybetmiş. Dışarıda bahçede arıyormuş. Hoca demişler, anahtarı bahçede mi düşürdün? Yok demiş, evin içinde düşürdüm. O zaman demişler, niye içeride değil de dışarıda arıyorsun? İçerisi karanlık demiş. Orada bulamıyorum. Burada aramak daha kolay. Sorunları yanlış yerde aramak daha kolay. Ama daha konforlu. Ama doğru cevapları bulamazsınız. Yani sorun eczanede değil. Genel bir sorun var. Belçika sigara yasalarını sıkılaştırıyor. Açık havada sigara yasağı gelecek. iki bin yirmi beşten itibaren birçok yerde, parklarda, hayvanat bahçelerinde açık havada da sigara içilmeyecek. Otomattan satış da yasaklanacak. İngiltere'de hemşireler yüz altı sene sonra ilk kez grev yaptı. yüzde on dokuz zam istedi. Sağlık Bakanlığı mümkün değil dedi. kırk altı bin hemşire kadrosu boş. Bir hemşire üç hemşirenin işini yapıyor. Bu mümkün ama zam mümkün değil. Sağlık emekçilerinin eli çok güçlü aslında. Grev yaparlarsa ölürüz. Bu kadar basit. Buna rağmen uyarı grevi yapıyorlar sadece. Sürekli girmiyorlar. Girseler yüzde yüz on dokuz bile zam alırlar. Kimse de bir şey diyemez. Fransa'da savcılık Cumhurbaşkanı Macron'un partisinin merkezinde arama yaptı. Macron seçim kampanyasında danışmanlık yapan McKinsey şirketine açıklanandan çok daha fazla para ödemekle suçlanıyor. Şirkette on yıldır hiç kurumsal vergi ödememiş. Anlatmaya çalıştığım şey aslında hep bu. Fransa Dünya Kupası yarı finalinde Fas'ı eledi, finale yükseldi. Kutlamalar kontrolden çıktı. Aşırı sağcılar sokaklardaydı. Şanzelize'ye girmeye çalışan kırk kişilik bir grup son anda engellendi. Yüzlerce kişi gözaltında. on dört yaşındaki bir çocuk bir arabanın çarpması nedeniyle maalesef hayatını kaybetti. Bir araç insanlar arasında kalıyor. Oradan çıkabilmek için gaza basıyor ve çocuk ölüyor. Çocuk, annesi babası kim bilir ne kadar sevindiler tuttukları takım yarı finale çıktı diye. Gol olunca hep birlikte belki havalara zıpladılar. Maç bitince sokağa fırladılar. İlk turda elenselerdi, hatta kupaya hiç gitmeselerdi o çocuk muhtemelen şu anda yaşıyor olacaktı. Bazen bir şeye seviniriz ama o işte bizim için kötü bir şey olabilir. Bazen tam tersidir. Üzülürüz ama bizim için bir hayır vardır. Allah bilir, biz bilmeyiz. Lao Tzu'ya atfedilen bir Çin öyküsü var. Bir köyde yaşayan yaşlı bir adam varmış. O kadar güzel bir atı varmış ki krallar servetler teklif etmiş ama o satmamış. Bir sabah kalkmışlar bakmışlar at yok. Köylüler teselliye gelmişler. Kötü şans demişler. O da demiş ki iyi şans kötü şans orasını biz bilemeyiz. Sadece at kayıp. Birkaç hafta sonra at yanında kendi gibi on iki güzel atla gelmiş. Köylüler hemen toplanmışlar. Ne kadar şanslısın demişler.
Adam yine söylemiş, biz bilemeyiz. Derken adamın oğlu yeni gelen atlardan birini eğitmeye çalışırken düşmüş, bacağını kırmış. Köylüler yine gelmişler. Ne büyük talihsizlik demişler. Adam aynı cevabı vermiş. Biz bilemeyiz. Birkaç hafta sonra savaş çıkmış. Köydeki tüm gençleri askere çağırmışlar. Sadece bacağı kırık diye o adamın oğlunu almamışlar. Köylüler yine gelip sen haklı çıktın demişler. Oğlunun bacağını kırması kötü değil, iyi şansmış. Adam yine aynı şeyi söylemiş. İyi şans mı, kötü şans mı biz bilemeyiz. Onun için her iyi şeyde bir şer, her kötü şeyde bir hayır olabilir. Hemen sevinmemek, hemen üzülmemek lazım. Şems-i Tebrizi diyor ya, düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını? Mevlana onunla tanıştığı gün medresede ders vermeyi bıraktı. Artık bir hiç oldu. Haydi dedi, ben bensiz geleyim, sen sensiz gel. Bu ırmakta ne ölmek var bize, bu ırmakta ne gam var, ne keder, ne dert. Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan, bu ırmak iyilikten, cömertlikten ibaret. Hoşça kalın.